Bakırköy Sosyete Pazarı'nda terlikler yüz elli T L arkadaşlar. on sekiz Ekim iki bin yirmi beş. Şöyle shorts videosu çekeyim dedim. Bakın bu güzel terlikler sadece yüz elli T L. Mağazalarda çok daha fazla biliyorsunuz. Şöyle kurbağalısı var, şöylesi var. Çok tatlıymış. Olgun slippers yazıyor. Slipper terlik demek zaten. Şöyle ayıcıklısı var. Bakın böylesi var. Bunlar sadece yüz elli T L. Yumuşacık yumuşacık hepsi. Renkleri de var bakın. Şöyle rengi var. Bir de böyle tavşanlı var. Ayıcıklı var. Yerlere düşüyor terlikler. <laughs> Hemen böyle şöyle kahveli şey tavşanlı var. Şöyle kelebekli. Turuncu var. Böyle pomponlu var bakın. yüz elli T L. Gelin alın, puanteller var bakın fiyonklu. Sadece yüz elli T L. Bakırköy Sosyete Pazarı.